Baba.
Ah, Nesli gel. Güneş nasıl? Kim var onun yanında?
Güneş iyi. Fırat'ın biraz işi vardı abim yanında.
Ne? Yine ne haltlar karıştırıyor bu Fırat? Yahu bir insanın evladından daha önemli bir iş olur mu?
Yok baba ya, bir saat işim var dedi. Belki de geçmiştir.
Yok yok, abin o beceremez çocuk, bakmayı bilmez o. Sen git yanına. Hadi hemen sen git yanına. Bak ya.
Baba.
Hı.
Sen ne işin var burada dedin ya bana.
Evet, niye geldin dedim. Niye geldin?
Baba abimle bir konuşsam mı acaba ya? Çok içerlemiş bu şey mevzusunu. Biliyorum sen bir anlık öfkeyle vurmuşsundur. Yoksa bugüne kadar bize bir fiske bile vurmadın.
Nesli. Hadi sen git. Sen Güneş'in yanına git. Acil bir durum olur. Güneş panik yapar. Şaşırır çocukcağız. Hadi durma. Git git.
Tamam. Kolay gelsin.
Nadir! Torba! Bir saattir oyun oynuyorsunuz burada. Çalışın biraz.
Neslihan. Neslihan. Merhaba.
Kado.
Hocam.
Şahin nerede?
Hocam vallahi aradım telefonunu falan ama kapalı yani.
Babamı bekliyorsan boşuna bekleme. O bir karar verdiyse vazgeçmez, zaman kaybetme burada.
Dur, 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 dur. Ben babanı değil ya. Seni bekliyordum.
Neden?
Sen benim için babanla konuşursan benimle çalışmayı kabul eder. Bak eğer sen bu iyiliği bana yaparsan var ya, ben bu iyiliği hayatımın sonuna kadar unutmam.
Bence sen boks yapmayı pek beceremiyorsun.
O nereden çıktı be? Hem daha doğru düzgün bir kere bile denemedi ki baban beni.
Denemeye gerek yok ki. Yani o kadar çok yumruk yemişsin ki kafana, beynin durmuş senin. Benden yardım istediğine göre iyi bir doktora görünsen fena olmaz bence.
Ya ben sadece bir şans istiyorum. Bir kere denesin beni, bir kere görsün yeter bana.
Bak arkadaşım.
Adım Kerem bu arada.
Önemi yok. Boşuna hafızamı senin isminle doldurmayacağım.
Bak beni iyi dinle. Sen Necdet Suphi'nin oğlusun. Biz de Kafkas'ın ailesiyiz. İşte bu yüzden senin bizim yanımızda yerin de yok, ismin de yok. Aklından ne geçiyor bilmiyorum ama yanlış yerdesin.
Ya ben doğru yerdeyim. Ama sadece çok yanlış anlaşılıyorum. Ya sana yemin ederim benim içimde kötü hiçbir niyet yok. Ben sadece babandan boks öğrenmek istiyorum.
E git başkasından öğren, deli misin sen ya? Başka hoca mı yok?
Yok. Başka hoca moca yok. İçerideki çocuklardan bir farkım da yok benim. Onlar ne kadar kaybettiyse bu hayatta ben de o kadar kaybettim. Benim tek çıkış yolum senin baban Neslihan. Ben yıllardır içimde büyüttüğüm her şeyi hiçe sayıp Kafkas'ta aynı çatı altında olmayı bile göze alıyorum. Ne olur Yaman Hoca benim bir görse.
Babam senin hakkında hiç yanılmamış Kerem. Sen bu salona fazlasın. Öfken fazla, hırsın fazla. Ama kibrin hepsinden fazla. Bence ben babamla hiç konuşmayayım. Çünkü eğer bu halini anlatırsam bırak öğrencisi olmak, bu salonun kapısında bile bekleyemez.